Burada gördüğünüz bir hamam böceği parazitoidi, hamam böcekleri yumurtaları içerisine yumurtlayarak onların ölümüne sebebiyet veren bir tür. Antenlerine dikkat edin. Bu böcek faydalı bir böcek. Gördüğünüz yerde öldürmeyin. Yumurta paketleri içerisine yumurtlayarak hamam böceklerinin yumurtalarının içerisinde gelişen nimflerinin ölümüne sebebiyet veriyor. Antenlerine dikkat edin. Şu anda arayış içerisinde konak arıyor.